Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Ee, Red The Gamer T R değil, FriendlyFire GamingTR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Umut dediğim gibi. Ee, bu bir duyuru videosu olacak arkadaşlar. Ve artık webcam var. Zaten arkadaşlar laptoptaydım. Webcam'i de yapmadım. Ee, otomatik kamera olduğu için zaten. Ee, o şekilde arkadaşlar. G T A beş videolarımız gelecek. Biliyorum uzun zamandır da video gelmedi. Ee, çünkü sınavlar vardı, okul vardı. Okul zamanında bayağı çekemedim. Hafta sonları da çok yoğun işim vardı. Artık videolar gelecek arkadaşlar. Ee, G T A beşte ne yapacağım arkadaşlar? Ee, online oynayacağım. Ve bana şu konuda bir yardım edebilirseniz çok sevineceğim arkadaşlar. Ben tam olarak düşünemedim, bulamadım. Pegassi Zentorno mu daha iyi arkadaşlar? Eder mı? Truffade Eder mı? Yani Bugatti mi daha iyi? Zentorno mu? Bunu bana e, altta yorumda yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize güle güle.